Evet, şu an bayrağımızı göklere çekmiş durumdayız. Ekip arkadaşlarımla birlikte zirvedeyiz. Dünyanın en güzel, en değerli bayrağını dalgalandırmak için şu an üç bin iki yüzdeyiz. Evet. Dünyanın en güzel bayrağı. Şöyle Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu Türk Cumhuriyeti'nde Mustafa Kemal'in gençleri olarak bugün on dokuz Mayıs bayramını kutlamak için Eriçok zirveye geldik, yürüdük ekip arkadaşlarımızla birlikte. Ve gördüğünüz gibi dünyanın en güzel bayrağını Ulubatlı Hasan'ın torunları olarak sallandırmayı, dalgalandırmayı başardık. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet. Dünyanın en güzel, en kutsal bayrağı. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal ve onun bekçileri olarak biz bütün gençler önünde saygıyla eğiliyoruz. Cumhuriyet'in, Mustafa Kemal'in ve dünyanın en güzel bayrağının önünde saygıyla eğiliyoruz. Dostum, lütfen bir çekim yapar mısın? Mesele vatansa gerisi teferruat. Dünyanın en güzel bayrağını görüyorsunuz. Her şey senin için. Evet, Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti bu dünya döndükçe en onurlu, en namuslu, en haysiyetli şekilde dimdik ayakta kalacak. Bu bayrak dünya döndükçe gökyüzünde en onurlu şekilde dalgalanacak. Ve bu bizim görevimiz. Biz bugün on dokuz Mayıs'ta bu görevimizi yerine getirmek için ekip arkadaşlarımla birlikte buraya yürüdük. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen herkese iyi bayramlar diliyoruz. Cumhuriyet'in ve Mustafa Kemal'in bekçisiyiz. Bayrağımızın bekçisiyiz. Teşekkürler. Bizi izleyen herkese teşekkürler.